Bu küçük asker kibrit çöpleri yanmadan üniformasını giyebilirse gerçek bir asker olabilecekti ve o da son kibrit çöpü sönmeden formasını giyebilmişti. Sevinçle tüm kampın içinde koşmaya başladı çünkü artık gerçek bir asker olmuştu. Diğer askerler gibi tıraş oldu ve selam vermeyi öğrendi. Küçük askeri gören askerler gülümsedi. Küçük asker o gün nöbet görevini büyük bir özveriyle yerine getiriyordu ancak bir süre sonra kampa bir hava saldırısı düzenlendi. Bir teğmen çocuğu kendisini adeta bir kalkan gibi kullanarak korudu. Etrafa bombalar yağıyordu ve çocuk siperin içinde korkuyla büzülmüş oturuyordu. Yaralı askerleri görünce savaşın boyutunu fark etti ve çadıra koştu. Büyük bir ciddiyetle yaralılarla ilgilenmeye çalıştı. Sonra da çadırın ortasında durup askerler için şarkı söylemeye başladı. O tatlı sesi duyan askerler gözyaşlarına hakim olamadı. Ancak düşmanın saldırısı yeniden başladı. Çocuk bir mermi kutusunu dikkatlice sürükleyerek siperler arasında koşmaya başladı. Mermisi biten askerlere mermi ulaştırıyordu. Yaşlı bir asker onu takdir etti. Çocuk selam verdi ve komuta merkezine gitti.